Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz high rep squat. Yani Türkçesi yüksek tekrarlı çök kalk hareketi. Ama bütün dünyada squat olarak biliniyor. Düzenli yaptığımızda hayat kalitemizi nasıl yükseltiyor? Size kendi tecrübelerimi anlatacağım ve tavsiyelerde bulunacağım. Ben squat'a sigarayı bıraktıktan sonra başlamıştım. Neden squat? Çünkü vücudun büyük bir kısmını alet ağırlık gerektirmeden çok basit bir hareketle çalıştırabiliyorsunuz. İlk başladığımda zorla on iki tekrar yapmıştım. O da zorla bitirdim yani. Ama yavaş yavaş beş set elli tekrara kadar çıkabildim. üç set yüz tekrar da yapabiliyorum. Maksimum tekrar sayımsa yüz seksen beş. Ayaklarımda her gün kronik sızlamalar, ağrılar oluyordu. Sigarayı bıraktığımda geçer diye bekliyordum ama hiçbir değişiklik olmadı. Daha sonra internette birini gördüm. Tek seferde beş yüz yirmi beş tekrar yapıyor ve bunu da kesintisiz olarak video alıp YouTube'a yüklemiş. Kendisine mail attım. Ben beş set yirmi tekrarlara anca çıkabildim. Sen tek seferde nasıl beş yüz yirmi beş tekrar yapabiliyorsun diye. Bana dönüş yaptı. Dedi sen büyük ihtimalle yoruldum dediğin anda squat yapmayı bırakıyorsun. En büyük hatam bu olabilir. Asıl başlaman gereken bu eşiktir. Yoruldum dediğin andan itibaren limitlerini zorlamalısın. Korkma, bir şey olmaz. Ben de ilk başlarda senin gibiydim ama alışıyorsun demiş. Ben de dedim o zaman limitlerimi zorlayın bakalım kaç tekrar yapabileceğim. Test ettim. beş set yirmi tekrar yapabiliyorken kırk beş tekrarda bıraktım. Ertesi gün halı sahada koşmuşum gibi hamlayarak gezdim. Her üst limiti zorladığımda hamlama artık ortadan kaybolmaya başladı. Ve gündelik şeyler o kadar basit geliyordu ki mesela marketten gelirsin, asansörün yoksa elinde poşetlerle eve çıkmak ölümdür. Beşinci kata koşarak çık in, nefesin dahi hızlanmıyor, darlanmıyor. Tekrarlarımı şu şekilde arttırdım. on beş tekrardan yirmiye zorladım. yirmiden otuza derken beş çarpı elli tekrarlara kadar geldim. Haftanın beş günü yapıyorum. Hafta sonları da ara veriyorum. Kafama göre yani şu an. Bu seviyeye çıktıktan sonra istediğiniz kadar yapın. İsterseniz haftada iki gün yapın. İstersen her gün yap. Yüksek tekrara alıştıktan sonra ayaklarımdaki ağrılar, sızılar tamamen ortadan kalktı. Spor sonrası ayağınızı uzattığınızda tüm bacak damarlarındaki kan akışını görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. O bacaklar öyle bir sıkılaşıyor ki böyle kendinizi de iyi hissettiriyor size. Kesintisiz bir uykunun da keyfini çıkartıyorsunuz. Peki siz nasıl başlamalısınız? Biraz bunlardan bahsedeyim. İlk işiniz şu olsun. Doğru squat nasıl yapılır? Videolarını YouTube'dan açın, uygulayarak dikkatlice siz de aynısını yapmaya çalışın. Bir dakika boyunca yerinizde koşarak, ayaklarınızı gererek ısınma hareketinizi yapın.
Şimdi yapabildiğiniz maksimum squat'ı kendinizi de aşırı zorlamadan, inatlaşmadan yapmaya çalışın. Büyük ihtimalle on on beş falan anca yapabileceksiniz. Bu sizin maksimum yapabildiğiniz tekrardır. Siz bu tekrarın yüzde yetmişi kadar tekrar yapmalısınız her bir sette. Eğer ki on tekrar yaptıysanız bu demektir ki beş set yedi tekrarla başlayacaksınız. beş set yedi tekrar zor geliyorsa üç set yapın. Yani üç set yedi tekrar yapın. Sonra dört set yedi tekrar. Sonra beş set yedi tekrara çıkın. Tekrarlarda sabit kalın ta ki beş seti başarana kadar. İlk denemenizde çok az yaptığınız halde hamlayacaksınız. Bu çok normaldir. Kendinize iki gün dinlenme verin. Eğer hamlığınız geçmezse kendinizi iyi hissedene kadar da bekleyin. Siz ilk başlarda bir tane de yapabilirsiniz, üç tane de yapabilirsiniz. Eğer peşini bırakmazsanız, düzenli bir şekilde her gün antrenmanınıza devam ederseniz, hangi kiloda, hangi şartlarda olursanız olun beş çarpı elliyi çok rahat başaracaksınız. Tüm yaptığınız günlük antrenmanları bir yere mutlaka kaydedin ki gelişiminizi görün. Şimdi beş seti başardıktan sonra tekrarlarımızı yavaş yavaş yükselteceğiz. beş set yedi tekrara gelmiştik. yediden sekize, sekizden dokuza. Diyelim ki dokuzda zorlandınız. sekiz tekrara geri düşüp bunu artık rahat yapana kadar devam ediyoruz. Ondan sonra dokuz tekrara geçiyoruz. Bunu ta ki yirmi tekrarda artık zorlanmamaya başlayana kadar devam ettireceğiz. Yani beş set yirmi tekrar. Hedefimiz bu. Her set arasında en az bir dakika dinleneceksiniz. Bunu kendinize göre ayarlayın. Siz belki otuz saniye uygun görürsünüz, belki üç dakika uygun görürsünüz. Kendinizi gözlemleyerek buna siz karar verin. Şimdi varsayıyorum beş set yirmi tekrara kadar geldik. Artık limitleri zorlamaya başlamanız lazım. yirmi tekrara kadar gelirseniz gerisi o kadar kolay ki mesele oraya gelmek. yirmi tekrarla ısınıyoruz. Sonra otuz tekrar yapıyoruz. otuz tekrar bittikten sonra elli tekrar yapıyoruz ve yüze tamamlıyoruz. Hedefimiz yüze ulaşmak. Ama bunu arada sırada yapıyoruz. Bunu her zaman yapmıyoruz. Bu aralardaki limit zorlamaları bir önceki zorlandığınız sayıları kolay hale getiriyor. Yani bir nevi size sıçrama yaptırıyor. Aynı şey gibi düşünün. beş kilo size ağır geliyordur ama on kilo kaldırırsanız beş kilo hafif gelmeye başlar. Yüksek tekrarlı squat için spor salonu gerekmiyor. Ağırlık zaten kullanmıyoruz. Sadece vücut ağırlığıyla çalışılıyor. Hele ki sürekli oturan biriyseniz, ofis çalışanıysanız en azından her gün beş set on tekrar yapın. Bazı tüyolar vereceğim. Bu kadar yüksek tekrarları eşortmanla, tight'la, şortla falan yapamazsınız. Ya iç çamaşırıyla ya mini şortla ya da çıplak yapmanız lazım. Çünkü aşırı sürtünmeden ve terlemeden dolayı pişik oluyorsunuz. Her yeriniz kızarıyor. Yazın isterseniz klimayı sonuna kadar açın. Hamamdan çıkmış gibi terliyorsunuz. Her gün şort, tişört, iç çamaşırı yıkamaktan bıkmıştım ben.
O zaman dedim ben bunu banyoda yapayım. Hem üstüme bir şey giymem gerekmez, hareketlerime engel olmaz. Hem de her gün terli kıyafet yıkamak zorunda kalmam. En güzeli de zaten banyodasın. Duşunu al hemen çık. Yani banyoda yapmak en mantıklısı. Hareket bitimi bacaklarınızı sabunlu sıcak suyla ovalayın. Daha da rahatlarsınız. Bunu özellikle bacak ağrısı çekenlere tavsiye ediyorum. Yani arkadaşlar iki yüz elli tekrar squat yaptığınızda gerçekten öyle böyle terlemiyorsunuz. Bunu deneyip görmeniz lazım. Protein tozu tavsiye ediyorum ama alıp almamak size bağlı. Çünkü fiyatlar şu anda inanılmaz pahalı. Bizim buradaki amacımız vücudun direncini arttırmak. Ağırlık kaldırarak kas kütlesi kazanmak, daha fazla ağırlık kaldırmak değil. Kasları parçalamak ve direncini çok üst seviyelere çıkartmak. Zaten bir süre sonra bacağınızı sıktığınızda üstünde ne kadar yağ tabakası olursa olsun o kasların parça parça liflendiğini hissediyorsunuz. Eğer ki kiloluysanız şanslısınız. Zaten üzerinizde ağırlık oluyor. Siz çalıştıkça kilonuz düşecek, tekrar sayınız da artacak. Yani kilonuz düştükçe bacak kaslarınız güçlenecek. Tekrar sayınızı arttırmak sizin için çok kolay. Çünkü gittikçe hafifleyeceksiniz. Yüksek tekrarlı squat'ı hepinize öneriyorum. Hatta bugün direkt başlayın diye tavsiye ediyorum. Gündelik hayat işleri çok basit hale geliyor. Uykunuz çok kaliteli hale geliyor. Bacak ağrılarından kurtuluyorsun. Vücudunun enerji üretim ve kasları yenileme mekanizması çok üst düzeylere çıkıyor. Ben ilk denize gittiğimde çok şaşırmıştım. Yüzüyorum yüzüyorum hiçbir şey yok. Bir o tarafa yüzüyorum bir bu tarafa yüzüyorum. Arkadaşlar pert oldu, bende tık yok. Bir de yüzme ne kadar yorucu bir aktivite. Eskiden biraz açılırdım. Orada köpekleme yüzer, sırt üstü sabit falan dururdum. Biraz kulaç atsam, zorlasam hemen ayaklarıma falan kramp girerdi. Ama en son gittiğimde gerçekten suya girip çıktığımı bile hissetmedim. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.